Hüzüne sebep olan sürgünde yaşananları sizden dinleyelim Sayın Başkanım.
Şimdi 1941'de Rus-Alman Savaşı patlak verir. O zaman Ahıska Sovyetler Birliği sınırları içerisinde seferberlik ilan edilir ve Ahıska'da da Ahıskalılar bu savaşa alınır.
Hı hı.
Köylerde yaşlılar, kadınlar, çocuklar kalır. O kalanlara da demiryolu inşaatında kalanları çalıştırırlar. Ve o kara gün geldiğinde 14 Kasım 1944'te köyler askerlerle dolar. Bu askerler insanları zorla kamyonlara bindirip istasyonlara götürürler. İşte kendilerini yaptıkları demir yollarla kendileri öz vatanlarından sürgüne gönderirler. İşte o askerler bunların düşmanı olan Alman askerleri değildi. Öz işte vatandaşı oldukları, çocuklarını, eşlerini gönderdikleri ordunun askerleriydi. 1,5-2 saat gibi zaman diliminde bunları evlerinden çıkarılır, zorla istasyonlara toplanır. Birkaç saat içinde bunları kadın, çocuk, yaşlı işte vagonlara doldurur. Vagona alırken de bu sıraya bakmazlar. 40-50 kişi bir vagona alınıyor, kapılar kapatılıyor. Ve 1,5 ay bu kapılar sadece günde bir defa açılıyor. O da oradaki ölüleri almak ve oradakiler kalanlara da ölmeyecek kadar yemek vermek için açılıyor. Bu şekilde 20 bin insandan fazla işte insanımız yollarda vefat etmiş. O soğuktan, açlıktan. İşte Ahıskalıların başına gelen bu olayın esas sebebi Ahıskalıların Türk ve Müslüman olmalarıydı.
Hı hı.
Onlardan boşaltılan yere Gürcüler, Ermeniler yerleştirildi. Ve hiçbir sebep 68 yıl önce yaşanan bu zulmü, bu vahşeti, bu haksızlığı haklı çıkaramaz. Çünkü Ahıskalıların elinden en masum ve temel hak olan öz vatanlarında sevdiği ailesi beraber yaşama hakkı ellerinden alındı. Ve çok zor şartlar altında sürgüne gönderildi. Ben rahmetli annemden çok dinlemişimdir sürgün hatıraları. 45-50 yıl geçmişti ama sanki 45-50 gün önceymiş gibi öyle bir kazınmış hafızalara ki böyle gözyaşısız ağlamadan bunları anlatamıyorlardı.
O kadar, evet.
Çünkü gözlerinin önünde yaşlılar vefat ediyor, hiçbir şey yapamıyorlar, toprağa veremiyorlar, kapılar açılıyor. Bunlar birkaç gün söylemiyorlar ölülerin olduğunu. Hani gittiğimiz zaman toprağa veririz diye ama vagon bir türlü durmuyor. Derken bu şekilde bunlar Orta Asya'da Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan bunların yeni ikamet yerleri, mecburi ikamet yeri olarak belirlenir. Ve 1,5 ay gibi bir süre içinde buraya varılır. Varıldıktan sonra vagonlar birer birer açılmaya başlar. Bir vagon Kazakistan'da açılıyor, diğer Özbekistan'da, arada 1000 kilometreler fark var. Bir aile Kazakistan'da, bir Özbekistan'da bu şekilde asimile edilmek için esas Ahıskalıları bu şekilde dağıtırlar. Her köye bir 3 aile, 4 aile, köyden köye gitmek yasaktır, köyden şehre inmek yasaktır. Yakalandığı zaman hapisle cezalandırılır. Burada bir yaşlı amcadan ben geçen hafta dinledim. Çocukken sürgünü yaşamış. Sürgün esnasında bunlar 4 çocuğu olduğu için annesi elinden tutamayınca demiş sen teyzen elinden tut. Bu teyzesiyle başka bir vagona çıkar. Ailesi başka bir vagona. Babası da askerdedir. Savaştan sonra köye gelir. Bakar çocuğu yok, hanımına sorar. Hanım nerede bizim büyük oğlan? Der ki teyzesinin elinden tut demiştim. Büyük ihtimal onunla beraberdir.
Gider yetkili bilinmiyor.
Ve nereye gittiklerini bilmiyorlar. Ne acı.
Yetkililere gider der ki bakın ben 4 yıl Kızıl Ordu saflarında Almanlara karşı savaştım. Ve savaş sonrası ben buraya döndüm, ailemle yaşamak istiyorum. Ve gördüm ki çocuğum kayıp, müsaade edin ben gideyim bulayım onu. Derler ki köyün dışına çıkamazsın. Ne sebeple olursa olsun çıkarsan hapiste cezalandırırsın. Her şeyi göze alır. Bu Ahıskalı çıkar gider, 2 hafta için çocuğunu bulur gelir. Ve bunu haberi olan yetkililer 1,5 yıl hapiste cezalandırırlar. Der ki babam 1,5 yıl beni bulup geldiği için hapiste yattı der.
Ne acı.
Ya bu en masum böyle şeyleri, o kadar çok insan hakları ihlalleri var ki.
Peki onları da konuşacağız süremiz el verdiğince.